Merhabalar dostlar, GTA San Andreas gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın CJ'in duruşunda bir değişiklik gördünüz mü arkadaşlar? Evet, CJ'in artık yürümesi şeyi değişti. Oyundaki daha doğrusu tüm animasyonlar değişti. GTA 5 gibi oldu diyebiliriz. Yani ragdoll, fizik falan bunların hepsi geldi arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Önce bir hava aydınlansın. Mesela öncelikle birine bir ateş edelim. Bakın şimdi bizim kekoları etmeyelim, şunu edelim. Bak şimdi adamın düşüşüne bak. Bak ne kadar gerçekçi yıldı, gördün mü? Hani San Andreas'ta böyle odun gibi küt diye düşüyordu ya. Çok gerçekçi bir şekilde artık insanlar şey yapıyor. Bak bak bak. Yani acayip, oyunun fizik motoru komple değişti arkadaşlar. Oyunu en gerçekçi getirecek şeylerden biri de bu. Mesela dövelim. Dövünce nasıl oluyor? Bakalım dövüş animasyonlarına. Ha bak bunlar da farklı, gördünüz mü? Küt diye yılacak şimdi. Bir aparkat CJ'den adam yemin ediyorum feleği şaştı. Evet şimdi mesela bir araba alalım. Arabayla deneyelim. İnsanları ezmeyi. Manyağız. Milleti ezip öldürüyoruz. Daha videonun başında cinnet geçiriyoruz resmen. Mesela şu polisi ezelim bakın şimdi. Bak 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 bak. Nasıl düştü. Bununla vallahi milleti ezmek çok eğlenceli buna bak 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 bak. GTA 5'ten fark kalmadı yani şeylerin. Animasyonların. Uf! Adam ne biçim uçtu. Şimdi birkaç kişiye daha vurayım. Dur acı bekle. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet. Yani 10 numara oldu. Bu arada bütün bu modların linklerini açıklamaya koyacağım. Beğendiğinizi indirirsiniz. Bak bak arabanın üstüne kaldı. Attım sonra aşağı şimdi. Evet. Şimdi kayıtlı oyundan tekrardan başlayalım. Bu polisten kurtulmam lazım hemen. Sniper'la ilgili efsane bir şey geldi. Bakın Sniper da çok daha gerçekçi oldu. Şimdi göstereceğim. Bu arada CJ'in süper yeni malikanesi var. Daha güzel şeyler var, göstereceğim. Bu gece olsun fark etmez. Mesela şu adama nişan aldık ya, bak şimdi. Q'ya bastım. Gördünüz mü? Sniper'da bir anda şeye geçti. İki tane moda geçiyor. Gece görüşüne geçiyor. Kızıl ötesine geçiyor. Bilmem neye geçiyor. Q ve E tuşları ile Sniper'da modu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuna bir headshot çakalım. Üf. Oho. Çok acayip. Şuna vuralım. Evet bu da yığıldı olduğu yere. Bu Sniper'da oldukça gel. Baba koşuna bak CJ'in. Bu da değişik. Tırmanması peki nasıl? Tırmanmasına bakalım. Şu havayı da yine gündüz yapalım. İyi gözüksün. Mesela bir yere tırmansın. Evet bakalım. Evet daha farklı çıkıyor bakın, gördünüz mü? Aa zıplaması da değişik bak.
Çok iyi. Ya bu animasyonları ben bayağı beğendim arkadaşlar. Oyuna gerçekçilik katıyor açıkçası. Evet, şimdi CJ'in süper lüks yeni malikanesine gitmeden önce şimdi size yine çok gerçekçi bir şey göstereceğim. San Andreas'ta elimizdeki silahları bırakamıyorduk. Biliyorsunuz yani mermisi bitmiyorsa eğer gitmiyordu arkadaşlar elimizden. Bakın şimdi ne yapacağım. Tab G'ye bastım. Tab ve G tuşuna klavyeden bak. Attım, gördünüz mü? Yere attım silahı. 10 numara, bu da çok gerçekçi bak. El bombasını atınca ne oluyor peki? Patlar mı? At bakayım. Kıçımızda patlamasın şimdi dayı. Yok, pimini çekmeden attı. Minigun atsın mesela. <laughs> Kocaman minigun'ı bak. Gitti yolun ortasına attı, gördünüz mü? Adama doğru atsam ne olur? At bakayım. Bütün silahları bu şekilde yere atabiliyorsunuz. İkiliyi bir tane atıyor ama. Bak bunlar da yerde kalıyor bu arada böyle. Bu olay da oldukça gerçekçi oldu. Şimdi CJ'in süper lüks daha gerçekçi malikanesine gidiyoruz abi. Mad Dog malikanesi biliyorsunuz. Orası yenilendi. Şimdi oraya doğru gidelim. Şimdi bu yeni malikanemiz arkadaşlar Mad Dog'un malikanesinin olduğu yerde değil. Bakın bu malikanemiz aynı burada duruyor. Dur şu şeyi giyelim, jetpack'i şöyle göstereyim. Bu hala aynı duruyor burada. Bu başka bir yerde. Şimdi orayı bulacağız arkadaşlar. Bakalım nerede? Şu arkada bir ev var. Orası olabilir mi? Tam olarak burada arkadaşlar yeni malikanemiz. Bakın. Haritada burada. CJ Baba yeni yaptırmış. Zengin biliyorsunuz adam. Evet. İşte bu devasa tenis, basketbol salonu olan efsane, mükemmel, süper lüks. Gerçekten bakın bu süper lüks. Abi golf sahasından tutun tenisine her şey var adamın bak CJ'in. Süper ötesi. Şimdi şuradan bir gezmeye başlamak istiyorum. Buradan içerisi de gözüküyor ha. Bak bak bak. Çok iyi. Abi spor salonunu buradan görebiliyorsunuz içerisini. Abi mükemmel. Spor falan yapabiliyoruz mu acaba? Deneyeceğim şimdi. Helikopter pisti de var. Bakalım girişi nereden? Buradan mı? Evet, burada şeyimiz var. Arabaları park edeceğimiz yer var. Bunun yolu nereden abi? Malikaneye giriş. Bir bakmak istiyorum şu yoluna. Evet, yola buradan verilmiş. Ha bak, köye ev yaptırmış CJ. Köye ev değil, şato yaptırmış. Buradan doğru giriyoruz arkadaşlar. Malikanenin girişi buradan. Buradan girdik. Burada süper lüks arabaları falan var. Burada kocaman garajı var. Evin girişi de buradan. Bunlar açılıyor mu? Evet, açılıyor. Oo, bayağı büyük. Şuraya bak, efsane. İkisini birleştirmişler. Süper abi. Evet, buradan şimdi eve girelim. Evin içi aynı Mad Dog malikanesinin içi evin içi. Interior duruyor. Ama hani dış dünyayla bağlantımız da kopmuyor. Oha, silahlara bak burada. Minigun, çelik yelek falan. Ha, yok, minigun yokmuş. Çelik yelek var. Bakalım. İç dekorasyonu aynı yapmış CJ. Hiçbir şey değiştirmemiş abi. Şuradaki şu dandik konsol bile hala aynı. Biraz daha gidelim. Belki içeride değişik bir şeyler vardır.
Evet, müzik stüdyosu yine burada. Mikrofonlar falan. Kayıt stüdyosu. Biraz da ilerleyelim bakalım. Birebir her şey aynı. Kasa bile aynı. İç tasarım olduğunca aynı. Dış tasarım. Aha, bu kim lan? Oğlum Mad Dog var burada. La Mad Dog. Yok, kim bu abi? Mad Dog değil. Mad Dog muydu bu? Abi tipini unuttum. Mad Dog değil lan. Burada bilardocu var. Bizimle her an bilarda havuzda yüzmek için mi? Ne havuzu lan? Heh, <laughs> Türkçe çevirdi, havuz olarak şey yapıyor. Pool. Bilardo aslında. Burada bizde bilardo oynayacak arkadaş da var. Oyun salonu var. Abi burada teyzeler falan var. Ne oluyor Allah aşkına? Bunlar CJ'nin akrabaları herhalde arkadaşlar. Oo, dışarısı baya güzel. Havuzu doldurmamışlar ama. Havuzu henüz doldurmamışız. Burada CJ'in teyzesi, kuzenleri. Sen kimsin lan? Seni tanımıyorum. Evet, buradan da çıkalım. Evin komple etrafını gezdik galiba. Bunlar da heykeller. Big Smoke'la bir tane göreve gidiyorduk ya. Oradaki heykeller. Ama baya güzel. Hani sadece şu evi bile oyununuza kurmak istersiniz bence. Harika arkadaşlar. Hatta Samp'ta, MTA'da falan sunucusu olan varsa da bu evi kurabilir. Ben size dosyanızı atayım. MTA'ya uyarlayabiliyorsanız uyarlayın. Bayağı hoşuma gitti yani, mükemmel. Şöyle de uzaktan da göstereyim abi, bak böyle bir resmen şato. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Çerezlik tadında bir San Andreas videosuydu. Daha güzel modlar, daha efsane gizemlerle falan gelmeye devam edeceğim. Biliyorsunuz her gün atamıyorum San Andreas. Haftada bir atabiliyorum veya 2 haftada bir. Daha güzel videolar bulursam daha hızlı atmaya çalışırım. Okey. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.